Günaydın. İlhan işe gitti. Biz de kalktık. Ben uyanmadım. Melis yüzümü yırttı sabah. Kıyafetini giydirmeye çalışırken kollarını böyle heyecanlı heyecanlı savurmaya başladı. Biraz sonra kahvaltı yapacağız. Ama önce benim bir uyanmam lazım. <laughs> Gel kızım. Gel. Geleceğim, gel. Gel. Gel bir tane. Gel bir tane. Kiko. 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 Ah. Allah Allah. Gel. Gel bakalım, Allah Allah. Kitap okuyacak mısın? Evet. Aa, bu televizyon. Her tarafı süpürdüm. Şimdi öğlen yemeği yiyeceğiz. Ah, dışarıda hava berbat yani, sabahtan beri çok kötü yağmur yağıyor. Geliyorum bebek. Yiyeceğimizi de bilmiyorum çünkü evde hiçbir şey yok. Bir hafta evde yoktuk. Dün online alışveriş yaptım. Bugün İlhan süpermarketin ne diyorsun Türkçe'de, pick up point alma yerinden işte alacak, eve gelecek. Daha kolayımıza geliyor öyle çünkü bebekten zor oluyor. Değil mi kızım? Öyle 2 saat dolaş dolaş alışveriş yapmak dedim, boş ver, online yapalım. Hepsini alalım. Zaten ekstra bir fiyat ödemiyorsun. 50 kuruş mu ne ödedik ekstra olarak? 50 kuruş için de yani. O yüzden öyle yapmaya karar verdik.
Ha, şimdi ne yiyeceğiz? Evde yani gerçekten hiçbir şey yok. Ben de hazır çorba yapıyorum. Ne yapayım? Hazır bir çorba buldum. Onu yapıyorum. Onu yeriz ha? Ekmekle. Ekmeği bandıra bandıra onu yeriz artık. Ben de bilemiyorum çünkü evde gerçekten yani abartısız hiçbir şey yok. Yani ekmek bile son birkaç dilim var. O kadar. İyi ki de alışverişi dün yapmışık. Az kaldı bebek. Az kaldı bir tanem. Hey. Hey. Az kaldı aşkım. Nam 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 yapacağız. Nam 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 yapacağız. Nam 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 yapacağız. Hey. Hı? Nam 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 nam. Hop. Nam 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 nam. Yeah. Çorbası yapıyorum. İsmi neydi? Dur bakayım kızım, ismi neydi? Mahluta. Mahluta. Kırmızı mercimekli ve kimyonlu çorba. Başka da çorba yok zaten. Melis. Sen anneyi seviyor mu? Anneyi seviyor mu? Ha? Sen sadece ayağa kalkmakla meşgul. Şimdi ayağa kalkmayı öğrendiği için şimdi sadece ayağa kalkmayla meşgul. Anneyi seviyor musun sen? Ha? Sen anneyi seviyor musun? Anneyi seviyor musun? Seviyor musun anneyi? Az bir sarıl anne, bir öpücük ver anneye. Melis. Çorbayı taşırmayalım. Melis, anneye öpücük ver. Mua yap. Melis. Ah öpüştük. Ah öpüştük. Buldun yine, gel. Anne buldun mu? Anneyi buldun mu? <laughs> Anneyi buldun mu bir tanem? <laughs> Gel, gel. Kocaman oldu ya. Arada sırada Melis'in bir aylıkken, 2 aylıkken videolarını izliyorum. Çünkü biz çok video çektik. Videolarını izliyorum, resimlerine bakıyorum. Çok duygulanıyorum, çok. Yani o kadar daha yeni, daha o kadar uzun vakit geçmedi. O kadar küçüktü ki, o kadar hiçbir şey yapamıyordu. Öyle yatıyordu, uyuyordu, hiçbir şey yapmıyordu. Yani uyuyordu, uyanıyordu, emziriyordum, tekrar yatıyordu. Uyanıyordu, emziriyordum, tekrar yatıyordu. Ama yani şimdikiyle tabii ki çok değişikti. Şimdi oturuyor, kendi kendine oyun oynayabiliyor. Daha hani böyle üstünü yüzünü kapatıyorsun, sonra açıyorsun, daha kendisi oynuyor. Oturabiliyor, ayakta durabiliyor. Daha kafasını bile kaldıramıyordu. Ben bunu göbeğin üstüne koyardım. Böyle 3 aylıkken falan başlamıştım işte göbeğin üstüne koymaya. Göbeğin üstüne koydum, kafasını kaldıramıyordu. Sürekli lop diye kafası düşüyordu. Kop diye kafası düşüyordu. Bas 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 bağırıyordu yani, ortalığı yıkıyordu. Onları hatırlıyorum ama şimdi bakıyorum yani sabahtan akşama kadar göbeğin üstünde bütün ev sürünüyor.
Çok çabuk büyüdü ya. Çok çabuk büyüdü. Yani bir daha o günlere de geri gidemeyeceğim. Yani hiçbir zaman bir daha öyle küçük olmayacak. Hiçbir zaman daha böyle de küçük olmayacak. Yani yarın da bugünkü gibi olmayacak. Hallo, ik ben het kleine konijn. Wil jij mijn vriendje zijn? Kijk eens, doe eens voelen. Kijk, is lekker zacht. Oh, doe eens voelen, Melis. Kijk. Kijk. Oh, zie je? Is lekker zacht. Hey. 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 Bu akşamki yemeğimiz haşlanmış patates, sonra biraz yağ ve baharatlarla alazladım. Tavuk.
Fırında tavuk.
Fırında tavuk. Neresi bunun?
But.
But. Fırında tavuk butu. Ve Melis çok sevdiği için iki dilim de avokado.
Avokado. Avokado.
Ve
Avokado.
yeah.
Avokado.
Onu yiyor şimdi.
Annenin eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Ne arıyor?
3 dakika kalmış. Diyorum bu ev niye bu kadar sıcak? Melis'i termostatı göstermiştim. Güya herhalde tam elini çekerken çevirdi. Evin içi 23-24 derece. Ben de diyorum ben niye bu kadar sıcak evin içi?
Öpücük at. Öpücük at. Beni yarın da izleyin de. Bye bye. Bye bye. Bye bye yap. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.